Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomda sizlere Rhino programındaki kontur komutundan bahsetmek istiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, kontur aslında pek çok tasarımcının daha önceden aşina olduğu bir tabir. Özellikle Photoshop veya Illustrator gibi programlar kullanan kişiler tekstleri vurgulamak için bu kontur aracını sıklıkla kullanıyor. Rhino'daki kontur komutu da buna benzer şekilde çalışıyor. Objelerimizin veya yüzeylerimizin sınırlarını vurgulayarak, yeni çizgiler oluşturarak bazı çıktılar elde ediyoruz. Bu çıktıları farklı amaçlarda kullanıyoruz. Bunun için 3 örnek var elimizde. Bir yüzeyim mevcut, bir mass kütlem mevcut ve bir de yüzey oluşturabileceğim 3 tane çizgiden oluşan bir setim mevcut burada. Dilerseniz hemen bunlara kontur komutuyla yeni çizgilerini ekleyerek başlayabiliriz. İlk olarak daha net görebilmek adına hemen görüntüleme tipimi Rendered'a alıyorum. Ve şu anda görmüş olduğumuz gibi yüzeyim, mass'im ve diğer setim burada bulunuyor. Hemen yeni bir layer oluşturacağım. Bu layer'a da şöyle kontur adını verebilirim. Bunda rengini şöyle mavi olarak ayarlamak istiyorum. Hemen de bunu aktif layer'ım yapayım. Şöyle görmüş olduğumuz gibi kontur layer'ını açtım ve renklerimi ayarladım. Kontur komutunu direkt buraya kontur şeklinde yazarak oluşturabiliriz. Şöyle kontur diye yazabiliyorum. Bunun ardından benden bir obje seçmemi istiyor. İlk olarak bu yüzeyi seçiyorum ve enter diyorum. Daha sonrasında benden bir base noktası, yani bir başlangıç noktası seçmemi istiyor. Bunu seçtikten sonra da bir bitiş noktası, daha doğrusu bir direction seçmemi istiyor. Şöyle görmüş olduğunuz doğrultuda çizgimi çiziyorum ve benden daha sonrasında bir distance soruyor. Yani benim oluşturmak istediğim contour line'lerin arası kaçar birim olsun. Bunu soruyor bana. Şu anda 5 olarak girildi. Ben bunu 2 enter diyerek 2'ye düşürüyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi çok sayıda minik çizgiyi oluşturmuş oldu. Hemen bunları şöyle dışarı çekebilirim. Görmüş olduğunuz gibi kontur komutu tam olarak bu işe yarıyor arkadaşlar. Tabii bunu çeşitlendirmek de mümkün. Örneğin bir de buna dik kontur line'lar oluşturalım. Yine objemi seçiyorum ve kontur komutunu giriyorum bu noktada. Şöyle ardından az önce dikey doğrultuda seçmiştim. Bu sefer yatay doğrultuda seçmek istiyorum. Şöyle seçiyorum. Daha sonra da distance değerimi istiyor benden. Burada örneğin bu sefer 5 deyip enter diyebilirim. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi aralarındaki mesafe 5'er birim olacak şekilde yeni kontur line'larımı çizmiş oldu. Burada belli başlı ayarlar yapabiliyoruz. Şöyle objemizi seçip komutu tekrar etmek istediğimiz zaman range dediği bizim kontur line'larımız arasındaki mesafeler. Burada hemen sağındaki assign layers by dediği bizim Oluşturmuş olduğumuz çizgilerin hangi layer'da oluşacağı. Şu anda current layer olarak girili. Yani benim aktif layer'ıma bunu çıktı olarak atıyor. Ben bunu değiştirirsem, yani input object dersem, benim objem neredeyse, hangi layer'daysa o layer'a bu çıktıyı alacaktır. Ben bunu yine current layer olarak bırakıyorum. Bunun hemen sağında join curves dediği oluşturmuş olduğumuz çizgilerin birbirine joinlenmesiyle alakalı bir seçenek mevcut. Bunu bir yüzeyde değil, bir mass'te daha iyi görebiliriz. Az sonra onu da göstereceğim. Hemen sağında Group Objects by Contour Plane şeklinde bir seçeneğim mevcut. Bu da bizim çıktılarımız, yani çıktı olarak aldığımız contour line'ları gruplasın mı yoksa gruplamasın mı, bununla alakalı bir seçenek. Hemen bunu ESC tuşuyla deaktif ediyorum ve 3 boyutlu objeme geçiyorum. Yine buradaki objemi seçtim ve kontur komutunu girdim. Yine benden bir base noktası ve bir direction seçmemi istiyor. Şöyle birinci noktamı seçiyorum ve direction'ımı, yani yönümü belirliyorum. Daha sonrasında yine bana bir mesafe soruyor. Burada da mesafeyi belki 3 olarak girebilirim. Ve şu anda şöyle görmüş olduğunuz gibi çizgilerimi oluşturdu. Görmüş olduğunuz gibi çizgilerim burada mevcut. Tabii biz şu anda bunun join'ini kapattığımız için böyle bozuk çıktı. Hemen yine bunu seçip konturunu onaylıyorum. Ve buradaki join curves'ü açık hale getiriyorum. Yani by contour plane olarak ayarlıyorum. Daha sonrasında ise yine adımlarımı tekrarlıyorum. Şöyle base noktam, direction'ım yine 3 olarak kalabilir. Enter diyorum. Tekrardan çizgilerimi oluşturdu ve şöyle bu tarafa doğru çektiğimde bakın sağ taraftakiler ayrı ayrı bir sürü minik çizgiden oluşan contour line'lar. Bunlar ise tek parça halde oluşan bizim contour line'larımız. Bu komutta bu şekilde çalışıyordu. Hemen sağda yeni bir yüzey oluşturmak istiyorum. Bunu da sweep komutuyla oluşturmak istiyorum. Şöyle sweep to komutunu giriyorum. Önce ilk rail'imi seçmemi istiyor. İlk olarak bunu seçtim ve ikinciyi seçiyorum. Daha sonrasında ise cross section curve'ümü seçmemi istiyor. Yine bunu seçip enter diyorum ve OK diyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir yüzey, daha organik bir yüzey oluşturdum. Yine bunu da contour line'lara bölebiliyorum. Yine şöyle contour komutunu giriyorum. Objemi seçiyorum ve yine enter diyorum. Daha sonrasında yine benden bir çizgi çizmemi istiyor. Yani hem direction hem de base noktamı oluşturmak üzere başlangıç noktamı seçiyorum ve direction'ımı seçiyorum. Daha sonrasında yine bir mesafe girmemi istiyor. Ben istersem bu mesafeyi iyice küçültebilirim. Örneğin 0.5 olarak girersem araları 5'er birim olacak şekilde contour line'ları oluşturacaktır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok daha detaylı bir contour line grubu oluşturdu. Görüyorsunuz ne kadar detaylı olduğunu.
Contour line'ların genel çalışma prensibi buydu arkadaşlar. Hemen ardından bir örnek yapmak istiyorum. Çok meşhur bir örnek. Bir sandalye oluşturacağız. Hemen onu da şöyle başlayabiliriz. Elimizdeki tüm objeleri siliyorum ve right'tan bakıyorum. Buradaki contour layer'ımın adını referans layer olarak değiştiriyorum ve rengini kırmızı yapıyorum. Şöyle red diyorum. OK dedim. Daha sonrasında ise ortalama bir insanın oturabileceği sandalye ölçülerini bir referans şablonu çiziyorum kendime. Örneğin şöyle 40 santim. Şuradaki ortayı açabilirim. Şöyle. Daha sonrasında 40 santim yukarı, 40 santim sağ, 40 santim yukarı şeklinde bu şekilde oluşturdum. Bunu da şöyle yine birbirine joinleyebilirim. Şöyle tek parça olması adına. Daha sonra bunu hemen şöyle kilitliyorum. Buradaki kilit tuşuyla default layer'da çalışmak istiyorum. Hemen burada geldim. Curve aracımı alıyorum elime. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 şeklinde bir organik sandalye şablonu oluşturdum kendim adına. Şöyle görüyorsunuz, gayet makul bir sandalye olduğunu düşünüyorum bunun. Hemen şöyle perspektif moda geçiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradaki yine görüntüyü shader'da alabilirim. Bunu alt tuşuna basarak ve buradaki okun üstüne gelerek yaklaşık 10 birim sağa doğru kopyalıyorum. Alt tuşuna bastığım için kopyalama işlemini gerçekleştirecektir. Yine hemen gidip buradaki right view'a geliyorum. Burada sandalyenin birazcık formuyla oynamak istiyorum. Örneğin bu kalça kısmını birazcık daha derin yapıyorum. Veya şu bacak kısmını da yine birazcık içe çekebilirim. Daha sonrasında şu alt ayak kısmını birazcık daha aşağı doğru çekerek derinleştirebilirim. Şöyle bir şey yapabilirim. Hatta belki biraz yükseltebilirim. Evet ve iç kısmı, sırtımızı yasladığımız kısmını birazcık yine şöyle içeri çekebilirim. Bu sayede insanlara daha ergonomik bir oturma pozisyonu sağlamış olabiliriz. Şöyle bir opsiyon değerlendirebiliriz. Hemen buradan çıktım. Yine geliyorum. Buradaki şu anda referans layer'ımı kapatabilirim. Yine benzer şekilde kopyalama işlemini tekrarlayacağım. Bu üzerinde oynamalar yaptığım ikinci çizgimi seçiyorum. Alt tuşuna basarak buradaki Gumball'ın okuna tıklıyorum ve eksi 10 olarak giriyorum tekrardan. Ve ilk oluşturmuş olduğum çizgiye tıklayarak alt tuşuna basıyorum ve oka tıklayarak eksi 30 olarak tekrardan giriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aralarındaki mesafe 10'ar birim olan 4 adet çizgi elde etmiş olduk. Bu noktada tüm bu çizgileri seçerek loft komutunu giriyorum. Görmüş olduğunuz ayarlarda style'ı normal yaparak ve herhangi bir basitleştirme işlemi yapmadan OK diyorum. Ve bu sayede sandalyemin yine ana şablonunu oluşturmuş oldum. Hemen bunu şöyle 50 birim sağa öteledim. Daha sonrasında burada kontur komutunu tekrardan değerlendireceğim. Objemi, daha doğrusu yüzeyimi seçiyorum ve kontur komutunu giriyorum burada.
Ardından benden yine bir base noktası ve bir direction seçmemi istiyor. Base noktam olarak burayı seçtim ve direction'ımı belirliyorum. Bu noktada mesafe olarak 2 girebilirim. 2 diyorum ve enter diyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aralarındaki mesafe ikişer birim olan contour line'larımı oluşturdu. Yine bunları 50 birim sağa öteleyebilirim. Bununla alakalı olarak sandalyemin ana hatlarını görmüş oluyorsunuz burada. Ben tabii yine bir farklılık katmak adına bir kol desteği sağlayacağım buna. Hemen yine en sağdakini seçiyorum ve alt tuşuna tıklayarak ve buradaki oka tıklayarak yine bunu 2 birim sağa öteliyorum. Daha sonrasında bu en sağdaki çizgim seçiliyken perspektiften bakarak şurada bazı, yani right'tan bakarak bazı ayarları değiştirmek istiyorum. Örneğin şu anda buradaki kontrol noktasını şöyle yükseltebilirim. Yine bu alttaki kontrol noktasını böyle yükseltebilirim. Hemen şunu birazcık sola çekiyorum. Yani genel olarak bir sandalye oluşturmaya çalışıyorum bu noktada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tabii bir sıkıntı oldu. Sıkıntının kaynağı da yanlış çizgi seçmiş olmam, dikkat etmediğimiz için. Ama problem değil. Hemen en sağdaki çizgiyi eksi 2 birim geriye öteliyorum ve burada oynama yapmış olduğum çizgiyi de 2 birim sağa öteliyorum tekrardan. Ve ardından yine bu çizgiyi seçerek copy diyorum. Bu çizgiyi buradan seçtim ve en başa götürdüm. Daha sonrasında ise buradan alacağım. Şöyle bakalım ve yine eksi 2 birim sağa ötelemiş olacağım. Evet, sandalyemizin genel hatları bu şekilde oluşmuş oldu. Bu noktada yeni bir layer oluşturabiliriz. Burada gelip extrusion olarak giriyorum bunu. Daha sonrasında bunu aktif layer yapıyorum ve yine belki isterseniz rengini değiştirebilirsiniz. Şöyle kafa karışıklığı olmaması adına. Daha sonrasında tüm bu objelerimi, daha doğrusu çizgilerimi seçiyorum. Gumball'ın üzerindeki bu daire simgesine tıklayabilirim ya da Extrude Curve komutunu girebilirim. Ben daha pratik olduğu için Gumball üzerinden yapmak istiyorum bunu. Hemen buradaki topa tıkladım ve 1 olarak giriş sağladım. Daha sonrasında ise buradaki default layer'ın görünürlüğünü kapatıyorum ve elimde sadece görmüş olduğunuz gibi extrusion layer'ı açık kalıyor. Bunu yine ben bir 50 birim sağa ötelemek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sandalyenin yine extrusion'larda oluşmuş vaziyette. Yine bunların tamamını seçebilirim ve burada offset surface komutunu girebilirim. Offset surface komutu offset komutunun surface'lar yani yüzeyler için olan versiyonuydu. Buna giriyorum ve şöyle bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tüm yüzeylerin ne tarafa doğru offsetleneceği ile alakalı bana veriyi sunuyor zaten. Herhangi bir problem yok. Sadece benden bir mesafe, yani bir ölçü girmemi istiyor. O da 1 olarak girdi şu anda. Benim için gayet okey bu. Ve yine enter diyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi sandalyemizi oluşturmuş olduk. Diğer layer'ı kapatabilirim. Hemen şuradan rendered moda geçiyorum ve sandalyemin nasıl gözüktüğünü görüyorsunuz arkadaşlar.
Gayet güzel, pratik ve şık bir sandalye oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, kolay gelsin, iyi çalışmalar.